Kızlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz kızım? Oyun mu oynuyorsunuz kızım siz? Ne yapıyorsunuz anneciğim? Sokma aşkım ağzına ama. Sokma. Boğazına kaçarsa aşkım ya. Ver onu annem bana ver. Ver kızım ver. Aferin kızım. Sokma, sokma aşkım ağzına. Aa. Biri de bunu almış ağzına. Baba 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 bak. Dişiniz kırılırsa ben göreceğim şimdi sizi. Verir misin onu aşkım? Verir misin anneciğim? Ver bana onu. Ağzına, boğazına ama boğazına kaçar. Aa, aa. Baba baba. Hayır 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 hayır. <laughs> Attım gitti. Ay atamadım. Atamadım. Aa, attım gitti. Aa, attım. Attım. Attım kızım, attım, attım, attım cadı kızım. Hala memeyi bırakamadı bu kızlar. Hala meme emiyorlar bu cadılar. Koca kız oldular, hala meme yiyorlar. Gidi gidi gidi. Ne aşkım? Hadi şarkı söyler misin bir tane? Daddy daddy yes papa. Hadi söyle aşkım. Yes papa. No papa. Hey, beni mi dövüyorsun? Aa, beni dövdü. Irmak beni dövdü Nehir. Of yaptı aşkım. Of yaptı anneciğim. Of yap. Şimdi sen mi ağzına sokuyorsun? O ne? Bak bulmuş o da sokuyor. Bak bak bak. Bak cadıya. Attım gitti. Cadı Nehir. Hii, kumanda yiyor şimdi de. Siz kemirgenler sizi. Baba bak bak. Aa, küstüm ben size. Yaramaz kızlar size. Niye yaramazlık yapıyoruz? Ne renk aşkım o bu? Ne renk? Bu ne renk? Ne renk aşkım o? Sarı. Sarı. Baba, bak, kemirgen kızlar. Hadi kapatıyorum ben videoyu. Bay bay yapar mısınız? Bay bay. Ay tükürdü. Ay pis. Pis kız oldun. Sevmeyecek kimse seni. Git. Aa, aa, terbiyesiz seni. Tükürmek yok öyle. Hayır, hayır, hayır. Pis. Tükür dedim aşkım. Hadi öpücük at annem, bay bay da yap.
Bye bye.
İyi akşamlar. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Bye bye.